Epstein dosyası, Epstein ne demek biliyorsun değil mi? Hepiniz artık televizyonda ezberlediniz galiba. Hani bu bir adamın ismi, kendisinin bir adası var, milyarder. Dünyanın en zenginlerinden biri. O adada kapalı, gizli, çok çirkin şeyler yapmışlar dünyanın en zengin insanları. İşte bu, bu dosyanın adı Epstein dosyası diye meşhur oldu. İslam'ın neden gerekli, neden adaletli ve neden insanı koruyan bir sistem olduğunu çarpıcı şekilde ortaya koyan büyük bir ibrettir. Ahlakı vahiden kopuk bütün sistemlerin akıbeti aynıdır. Allahu Teala Alak suresinde şöyle buyuruyor. İnnel insane le yetgâ er-ra'ahu istagna. İnsan kendini yeterli gördüğü zaman azgınlaşır. İnsan kendini yeterli gördüğü zaman azgınlaşır. Bunlara göre yani bu batıl düzenlerde, bu zenginlerde, bu şımarıklarda hesap bilinci yok, sınırlama yok bunlarda ve Allah korkusu da olmadığı için bütün azgınlıklar işte böyle ortaya dökülüyor. Bir toplumda eğer vahiy yoksa, vahiy ne demek? Yani Allah'ın hükümleri, Allah'ın emirleri yoksa hukuk güçlüyü korur. Ama eğer vahiy varsa, yani Allah-u Teala'nın hükümleri, Allah'ın emirleri varsa güç kanunlara, yani hük- kanunlara boyun eğer. İslam dininde hüküm Allah'ındır. Allah-u Teala buyurdu ki innil hukmu illa lillah. Hüküm ancak Allah'ındır. Ama bu batıl sistemlerde hüküm ve hukuk insanların kendi yapımıdır. Güç, para, servet kimdeyse sistemler hep onlardan yanadır, onları korumadan yanadır. İslam'da çocuklar ve yetimler Allah'ın bu topluma bir emaneti olarak bırakılmıştır. Ayet-i kerimede Allah buyurdu ki وَلَا تَقْرَبُوا مَالَ الْيَتِيمِ اِلَّا بِالَّتِي أَحْسَنَ. Yetimin malına yaklaşmayın, güzellik olması dışında. Yani senin yanında bir yetim varsa, onun da bir parası varsa babasından, atalarından kalma, o çocuğun parasından sadece onun yiyeceği, içeceği, onun günlük ihtiyaçları kadar o parayı kullanabilirsin. Allah-u Teala nizamı böyledir Kur'an'da. Ama bakın bunlarda kaç bin tane çocukları almışlar dünyanın farklı ülkelerinden, farklı coğrafyalarından. Çocukların kanlarını içmişler, çocukları yiyecek gibi yemişler, çocuklara taciz etmişler. Çocuklara, yani Allah-u Teala'nın masum yavrularına, bu Allah-u Teala'nın masum kullarına neler yapmışlar neler kardeşlerim, değil mi? Ama Allah'ın nizamında Allah der ki yetimin malına yaklaşmayın. İslam'da bir cana kıymak bütün insanları öldürmek gibidir. Allah-u Teala Nisa suresinde buyurdu ki, Allah-u Teala kitabında buyurdu ki bir cana kıymak, şey Maide suresinde, kim bir Müslüm, bir insanı haksız yere öldürürse bütün insanları öldürmüş gibidir. Ama bu batıl düzenlerde insan ve çocuk bir alettir bunlar için. Bunların umurlarına değildir. İslam'da, Allah'ın dininde devletin başındaki halife bile olsa yanlış bir iş yaptığı zaman sorguya çekilir. Gel bakalım ey halife, sen bu yanlışı niye yaptın diye halife bile kesinlikle adaletin önünde hesap vermek zorundadır. Ama bu diğer batıl düzenlerde zengin kesim, şımarık kesim dokunulmazdır. Onların getirdiği kanunlar, yasalar onlara dokunulmaz bir hal getiriyor muhteremler. İslam'da dünyada da ahirette de hesap vardır. Bize göre dünyada da ahirette de hesap var. Dünyada kaybolsa bile ahirette kaybolmaz. Allah-u Teala o gün zalimlere mazlumların hakkını tek tek alır. Zalimlerden, bütün o mazlumların hakkını Rabbimiz o zalimlerden alır. Biz böyle iman etmişiz. Ama bunlarda hesap sadece dünyadadır. Zaman geçerse dosyalar tamamen kapanır, yaptıkları onlara kâr kalır. Eğer Allah inancı, ahiret inancı, hesap yoksa insan için tek korku yakalanma korkusu olur. Yani hapse atılma korkusu. Eğer o kişi de güçlüyse o korku da tamamen ortadan kaybolup gider. Adam niye korksun ki? Ahiret yok ona göre, cennet yok, cehennem yok. Tek korktuğu şey kanunlardır. Eğer kanunlar da ona bir şey yapamıyorsa bu adamın önünde hiçbir engel duramaz abiler. Ve biz her gün Fatiha'da ne, nasıl dua ediyoruz biliyor musunuz? Her gün Fatiha'nın sonunda ne diyoruz? Gayril mağdubi aleyhim veleddalin. Ya Rabbi diyoruz, bizi bu Yahudilerin ve Hristiyanların yollarına iletme. Allah her gün böyle dua etmemizi bize vacip kıldı. Her gün namazda bunu okumak zorundayız. Niye? İşte bakın bu olayları gördükçe bunları nasıl barbar, nasıl yamyam, yam, yamyamlardan daha yamyam olduğunu Allah bizlere gösteriyor. İşte Allah diyor ki ey Müslümanlar, ey Müslümanlar, ben size acıdığım için her gün bunlara benzemeyin diye bana dua edin. Bunlara benzemeyeceğiz. Bunların yaptıklarına, bunların ettiklerine bakın. Subhanallahi ve bihamdi. Çünkü bunlarda kardeşlerim, abilerim, bu batıl düzenlerde zina serbesttir. Fuhuş onlarda bir sektördür. Allah-u Teala'nın buyurduğu gibi kel en'ami belhum edal. Hayvanlardan daha aşağıdırlar. Hayvanlardan. Allah için bakın bu bir haftadır duyduklarımız, gördüklerimiz hayvanlar aleminde bile yok değil mi? Hayvanlar bile bu zulümleri birbirlerine yapamazlar. Düşünün bunların zenginleri, bu devlet başkanları bilmem Amerika'nın, şuranın buranın en zenginleri o küçük çocukların hormonlarını alıyormuş. Ay nasıl bir hormon? O çocuğu korktu, korkuttuğu zaman o çocuğun ensesinden bir hormon çıkıyormuş, korku hormonu. O hormonu aldığı zaman kendi ciltlerine enjekte ediyorlar. O hormonlarla gençleşeceklerine inanıyorlar. Bakın bir çocuğu korkutmak, bir çocuğun hayatını karartmak umurunda değil. Yeter ki o af buyurun moruk yüzüne biraz daha gençlik gelsin diye binlerce çocuğu korkutmuşlar, işkenceler etmişler. Onlardan salgılanan bu e, maddelerle kendi ciltlerine enjekte etmişler. Niye? Yaşlanmasınlar. Halbuki Allah buyurdu ki قُلْ اِنَّ الْمَوْتَ الَّذ۪ي تَفِرُّنَ مِنْهُ فَاِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ ثُمَّ تُرَدُّونَ اِلَى عَالِمِ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ فَيُنَبِّكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. Kendisinden kaçtığınız ölüm sizi yakalayacaktır.
Sonra görünen ve görünmeyen bütün alemi bilen Allah'a döndürüleceksiniz. O size neler yaptığınızı haber verecektiniz, verecektir. Yani düşünün, bir insan kendisini birkaç zaman daha gençleştirmek için çocukların cildinden kopan o maddeleri kendine enjekte etmek için çocukları korkutuyor, işkence ediyorlar. İşte Allah-u Teala Kur'an'da boşuna demedi bunlar hayvanlardan daha aşağıdırlar. Hangi hayvan dünyada bunu birbirine yapar? Sonra Allah-u Teala yine buyurdu ki وَالظَّالِمُونَ بَعْضُهُمْ اَوْلِيَاءُ بَعْضٍ. Zalimler birbirlerinin dostlarıdırlar. Bakıyorsun dünyanın neresinde zengin, şımarık bir zalim varsa gitmişler bu Epstein adasında buluşmuşlar. Niye? Kan kanı çekiyor. Dünyanın neresinde bir zalim, şımarık zengin varsa toplanmışlar o adada, insanlara neler yapmışlar. Sonra kardeşlerim, abilerim, ama bakıyorsun Müslümanlar arasında bir olay olduğu zaman ortalığı yıkanlar, yak- yakanlar bu olaylara karşı kör ve sağır kesiliyorlar. Müslümanların içinden bir hacı, bir hoca, bir imam, bir müezzin bir yanlış yaptığı zaman camilere, İslam'a, dine, Kur'an'a küfredenler bakıyorsun ki dünyayı yani yerle bir eden bu olay karşısında adamlar kör ve sağır kesiliyor. Niye? Çünkü bunların derdi din imandır. Bunların derdi insanlık değil. Sonra abilerim, eğer zina, zina normalleştiğinde bir toplumda, fuhuş sektör haline geldiğinde ve eğlence sayıldığında en uç örnekler bile insanlarda şok etkisi meydana getirmiyor. Yani subhanallah, bir düşünün, binlerce çocuk kanı içilmiş, parçalanmış, lime lime edilmiş adanın gizli bir yerinde. Bütün dünyanın ayağa kalkması gerekir değil mi? Bütün dünyanın bunlara hesap sorması lazımdı. Ama bakıyorsun ki çok basit bir ses geliyor insanlardan. Niye? Çünkü artık insanlarda bir duygu diye bir şey kalmadı. İnsanlar bu batıl düzenlerin çarkında bütün insani duygularını kaybettiler. İşte Allah-u Teala'nın buyurduğu gibi ثُمَّ قَسَتْ قُلُوبُكُمْ مِنْ بَعْدِ ذَٰلِكَ فَهِيَ كَالْحِجَارَةِ وَشَدُّ قَسْوَةً. Sonra kalpleriniz katılaştı. Kalpleriniz taştan daha katı hale geldi Allah diyor. Yani kalp katılaşınca, kalp taşlaşınca artık dünyanın en korkunç olayları bile insanlara sıradan geliyor, normal geliyor. Halbuki subhanallah bir haftadır yani bu televizyonlarda gördüklerimiz, bakalım daha neler neler göreceğiz. Bu televizyonun önünde kendilerini bize medeni gösterenler, medeniyetin beşiği gösterenler, hayvan hakları, bir hayvan öldüğü zaman dünyayı yıkan bu azgınlar, bu kravatlı adamlar, bu insanlara bakın, bir adanın köşesinde kaç bin tane insanı ne hale getirmişler kardeşler. Ve bunların hepsinin ağzına şu dökülüyor: İnsan hakları, demokrasi, demokrasi, insan hakları. Ve bu kravatlı yamyamlar Irak'ta neler yaptı gördünüz, Suriye'de neler yaptı gördünüz, Gazze'de neler yaptı, neler yapıyorlar görüyorsunuz. Ama bunlar toplumun önünde kendilerini yine en medeni gösteriyorlar. Kendilerini en çağdaş gösteriyorlar. Bu kravatlı yamyamlar işte insanlara kendilerini yutturmuşlar. Medeni. Filmleri, onların hayat tarzları bugün birçok ezik Müslümanın benzemek istediği bir hayattır. Birçok insan, birçok Müslüman bugün onların şehirlerine gidip onlar gibi yaşamaya çalışıyor. Onlara imreniyor. Ama bu kravatlı yamyamlar bu adaların bilmem neresinde kaç bin tane çocuğun kanını içmişler. Ve bunların hepsinin iddiası dünyaya barış getireceğiz, Irak'ta huzur getireceğiz, Suriye'ye demokrasi getireceğiz, ülkelere barış getireceğiz. Ve bunu yapan insanların gerçek yüzü Allah-u Teala işte bizlere gösteriyor. Allah kitabında abiler, Allah kitabında bir şey demişse asla boşuna demez. Allah kitabında buyurdu ki ulaike hum şerrul beriyye. Bu zalimler, bu alçaklar en şerli insanlardır. Hayvanlardan aşağıdır. Eğer bugünkü bu basın medya olmasaydı biz gözümüzle belki anlayamayacaktık bu ayet-i kerimeleri. Ama bunların yaptıklarını gördükçe diyoruz ki Rabbim sen gerçekten de doğru söylemişsin. Sonra bu azgınlar ışıklardan uzak, kameralardan uzak, duvarların arkasında bu cinayetleri işlediler. Allah'ın buyurduğu gibi yestahfûne minen nâs ve lâ yestahfûne minallah. İnsanlardan gizlendiler ama Allah'tan gizlenemezler. İnsanlardan saklandılar ama Allah'tan saklanamayacaklar. Allahu Teala buyurdu ki ayetinde o gün sırlarını ortaya dökeceğiz. Ve o kıyamet günü Allah Allahu Teala bunların yaptıklarını önlerine koyacak. Bu dünyada dokunulmaz olan bu zalimler o gün onları savunan bir medya olmayacak. Onların bir avukatı olmayacak. Yanlarında hazır olda bekleyen korumaların hiçbiri olmayacak. Ve Allah'ın meleklerinden, Allah'ın zebanilerinden kimse bunları kurtaramayacaktır. Sonra kardeşlerim, İslami düzen, Allah'ın nizamı, gücü sınırlayan, ahlakı merkeze alan, yetimi dokunulmaz kılan, adaleti dünyayla sınırlamayan, sadece dünyayı değil ahireti hedef gösteren tek düzendir, tek nizamdır. Çare ancak Allah'ın dinine, Allah'ın nizamına dönmektir. Yoksa Allahu Teala insanı insana bırakmamıştır. İnsan kendi haline bırakılsaydı işte insan bu hale gelir. Sonra bakın ben sahabe-i kiramdan birinin hayatını anlatmak istiyorum abiler. İslam'da Kadisiye Savaşı vardır. Duydunuz mu bilmem. Kadisiye Savaşı. Hazreti Ömer'in halifeliği zamanında oldu. altı yüz otuz altı senesinde. O zaman başkomutan Sa'd bin Ebi Vakkas, bunlar Perslere karşı bir savaş yaptılar. Perslere karşı. Yani Sasani o zaman adıyla. Ve bu Sa'd bin Ebi Vakkas Müslümanların içinden bir elçi gönderdi. O karşı tarafın başında Rüstem diye bir azgın adam var. O Müslümanların baş, Müslümanların da elçisi Rebi' bin Amir diye bir Müslüman. Sade, kendi halinde ama Allah'tan başka kimseden korkmayan bir Müslüman. O, o Rüstem'le görüşmeye giderken Rüstem onu lüks bir yerde ağırladı. Her tarafta ipekli elbise, şey, yataklar, hizmetçiler, köleler. Yani öyle istiyordu ki o Müslümanı ezik bir hale getirsin. O Müslüman bunların ihtişamını görünce korksun diye. O Rebi' bin Amir adındaki elçi Müslüman atıyla beraber onun çadırına kadar gitti.
Elinde mızrak vardı. Mızrağını aldı. O ipek yastıklardan birine batırdı ve hayvanını oraya bağladı. Yani şunu demek istedi. Bizim yanımızda bunların hiçbir değeri yoktur. Bizim savaşımız bunlar için değil. O Rüstem onu çağırdı, onun yanına gidince baktı ki sıradan bir Müslüman. Üstü başı sıradan bir Müslüman. Niye geldiniz dedi buraya. Niye bizim topraklarımıza geldiniz? O Bizans'ın başındaki şeyi, Sasanilerin başındaki Rüstem buna diyor ki ey elçi niye bizim bu topraklarımıza geldiniz? Ne istiyorsunuz? O Müslüman ona üç şey dedi. Bir, dedi ki Allah bizi kulları kulluktan Allah'a kulluk için davet edelim diye gönderdi. Kulları kulluktan alacağız, kullara kulluktan kurtaracağız. Allah'a kulluk etmeniz için Allah bizi size gönderdi. İki, dünyanın darlığından dünyanın genişliğine sizi davet edelim diye Allah bizi size gönderdi. Dünyayı insanlara dar etmişsiniz. Yani bunu demek istiyor. İnsanlar üzerine ilahlaşmışsınız. İnsanları sömürmüşsünüz, ezmişsiniz. Biz bu dar dünyadan insanları kurtarıp insanları özgürleştirmek için Allah bize gönderdi. Ve üçüncüsü dedi ki bu batıl düzenlerinizi yıkıp İslam'ın adaletini sağlamak için Allah bize gönderdi. Bu batıl düzenlerinizi yerle bir etmek için kaldırıp yerine İslam'ın adaletini hakim kılmak için Allah bizi size gönderdi. Ve sonra dedi ki ben size üç şey söylüyorum. Ey ey, ey Bizans e, Sasani'nin başındaki adam Rüstem. Üç teklifim var size dedi. Ya Müslüman olursunuz, kardeşimiz olursunuz. Ya bize cizye verirsiniz. O zaman siz güven içinde yaşarsınız bu topraklarda. Size zulmedilmez. Ya da biz sizinle savaşırız dedi. Bu gücünüzle mi savaşırsınız dedi. Ey Rabi' bin Amir. Bu halinizle mi savaşırsınız? Vallahi dedi ki benim yanımda öyle Müslümanlarla geldim ki bu topraklarına ey Rüstem. Öyle Müslümanlar aldım ki yanıma, senin askerlerinin şarabı sevdiğinden daha çok benim yanımdaki Müslümanlar şehit olmayı severler. Siz şaraba düşkün olduğunuzdan daha çok biz Allah yolunda şehit olmayı isteriz. Ben öyle Müslümanlarla geldim ki her biri zaten şehit olmak için bu topraklara gelmişler. Sonra dedi ki ben size üç gün mühlet vereceğim. Üç gün. Biraz daha mühlet istedi Rüstem. Üç gün dedi düşünme hakkınız var. Üç gün sonra bunlar savaşmak istedi bu Rüstem. Ve Müslümanlar onlara büyük bir mağlubiyet yaşattılar. Ve İslamiyet'in adaletini de oraya götürdüler kardeşler. Ne oldu sonra? İslam hakim oldu. Oradaki insanlar da emniyete kavuştular. İşte İslam budur. İslam'ın gayesi üçtür. Bir, kulları kulluktan kurtarır, Allah'a kul olmaya davet eder. Allah'a kulluğa davet eder. İki, insanları dünyanın darlığından kurtarır, ahiretin genişliğine çağırır, davet eder. İnsanlar özgürdür. İnsanlar sistemlerin kölesi değildir. İnsanlar insanların kulu kölesi değildir. İnsanları özgürleştirmek için İslam gelmiştir. Üç, batıl düzenlerin, batıl sistemlerin zulmünü kaldırıp İslam'ın adaletini, İslam'ın huzurunu, barışını getirmek için Allah bizlere bu dini göndermiştir. Ama bu dinin dışındaki diğer dinlere bakın.
Demokrasi dedikleri sistemlere bakın. Kendi elleriyle bir sistem oluşturmuşlar. Yani helvadan bir put yapmışlar. Kim güçlüyse o korunur. Eğer kadınlar kadınlar hakimse kadınlar dokunulmaz olur. Eğer o, o toplumda eşkıyalar hakimse eşkıyalar dokunulmaz olur sistemlerde. Eğer hırsızlar o toplumda çoksa hırsızlar dokunulmaz olur. Ama Allah'ın dininde, Allah'ın nizamında devletin başındaki halife bile olsa bir yanlış iş yaptığı zaman halife çağrılır. O yanlış işin karşılığı ona sorulur kardeşlerim. Elhamdülillah. Allah bize böyle bir din gönderdi. Allah bize böyle bir İslam gönderdi kardeşler. Bunların yaşantıları Allah-u Teala'nın buyurduğu gibi necistirler bunlar. Bakın bir haftadır bunlar Epstein adasında insan yemişler, insan. Sadece insanları yememişler. İnsan, küçük çocukları, binlerce çocuğu depremden çocuklar kaçırmışlar. Hastanelerden bebekler kaçırmışlar. Kendi şeytani ritüellerine bunları alet etmişler. İşte Allah bunları gözümde gösteriyor. Eğer yarın öbür gün bir Müslüman bunlara imrenirse bilin ki o Müslüman da bunlar gibi Yahudidir. Yarın öbür gün bir Müslüman bunlar gibi olmak isterse bilin ki bu da bunlar gibi yamyam yamyam olmuştur. Allah'ın bu dininin hiçbir batıl düzene ihtiyacı yoktur. Allah bize dünyada da ahirette de selamet yolunu gösteren bir din göndermiştir kardeşler. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Ve biz her gün Fatiha'yı yaklaşık kırk kere okuyoruz değil mi? Fatiha'yı. Her gün Fatiha'da şöyle diyorsun. Ey Müslüman kulağını aç. Ne dediğini bil. Diyorsun ki gayril mağdubi aleyhim veleddalin diyorsun. Allah'ım diyorsun beni bu gazaba uğramış Yahudilerin ve sapık olan Hristiyanların yoluna iletme diyorsun. Her gün kırk defa Fatiha'da Allah sana bunu okumayı emretti. Her gün diyeceksin ki Allah'ım beni bu yamyamlar gibi, beni bu hayvan, insan eti yiyen bu hayvanlardan aşağı olan bu insanlar gibi yapma diye Allah'a dua ediyoruz. Ve bunların yaptıkları sadece bizim televizyonlardan gördüklerimiz kardeşler. Bunlar Gazze'de, Irak'ta, Filistin'de, dünyanın neresinde eğer egemen olabilecekleri bir alan varsa bunların yaptıkları yıkımdan başka bir şey değildir. Ve bunu yapanlar hepsi kravatlı insanlardır. İnsanlara demokrasi vaat eden, özgürlük, barış, huzur diyen adamların konuşmalarına bakın. Onlara baktığın zaman Allah diyor ki görüntüleri hoşuna gider. Münafıkun suresinde. Ama bunların kapalı perdeler arkasında bir de neler yaptıklarına bakın kardeşler. Bir bunların televizyon karşısındaki söylemlerine bakın. Müslümanlara terörist diyen bu adamlar, bir de bu insanların kapalı adalar içinde nasıl binlerce cana kıydıklarını, kan içtiklerini, yiyecek olarak insanlar yediklerine bakın. Ve bunları yapanlar hep söylemleriyle insanların gözünde ilah makamına konmuş insanlar. Allah'ın laneti bunların üzerine olsun.
Amin deyin. Allah'ın gazabı bunların üzerine olsun. Bunlar sadece Müslümanların başına bela değil, bunlar insanlık aleminin başına da beladırlar kardeşler. Tek çözüm Allah'ın dinine dönmedir. Tek çözüm Allah'ın İslam'ına dönmedir. Tek çözüm dünyada da ahirette de saadet Allah'ın temiz berrak olan bu İslam'ına yönelmedir kardeşler. Allah bize o hayırlı günleri göstersin.